Merhaba karavancı dostlarım. Karavan yapacak ya da karavan kullanan arkadaşlarım, ışık aydınlatma konusunda size bir yardımcı olmak istedim. Ben kendi karavanımda bir yıl önce yapmıştım karavanımı. Bu LED'i kullandım arkadaşlar. Bu LED hem çok düşük enerjiyle çalışıyor hem de yüksek aydınlık veriyor. 4 watt 12 volt, 1 amper bile değil çektiği enerji. 0.2 amper elektrik çekiyor. İşte karavanlarda biliyorsunuz çekilen amperler çok önemli. Aküyü tüketmesin diye. Şuradan size kodunu, model numarasını da göstereyim. Bunu alırsınız. Bu beyaz olan modeli. Bu da sarı ışık var. Ben beyaz ışığını aldım. O daha temiz bir ışık veriyor. Arkadaşlar ben bunu açayım. Beraber bir inceleyelim. Bunu tavsiye ederim size. Takması, sökmesi, çanak kasa alıyorsunuz. İstediğiniz fiyata çanak kasa var bunun için. Cam olan modelleri var, ahşap olanları var. Nasıl isterseniz, yani hangi tercih sizin, hangisini isterseniz onu alırsınız. En ucuzları metal kasalar. Ben metal kasa kullandım. Krom kasa. Hesaplı ve sağlam. Arkadaşlar artı eksiği veriyorum. Beyaz artı, siyah eksi. Takıyorum. Şöyle koyuyorum. Işığına bakın. Çok güzel ışığı var. Şuradan hemen artıyı veriyorum. Işık harika. Süper yanıyor arkadaşlar. Ciddi aydınlatıyor yani. Bunun 4 tanesi falan karavanda çok ciddi ışık veriyor. 3-4 tane kullanmanız yeter yani. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Size tavsiye etmek istedim. Bu aralardan da soğuyor zaten. Isınma diye bir şey söz konusu değil, hiç ısınmıyor. Zaten ucuz arkadaşlar. 10 lira 15 lira civarında. Çok pahalı bir şey değil ama uzun zaman gidiyor. Ben bir yıldır kullanıyorum. Hiç yanmadı, patlamadı yani. Çok memnunum. Ondan dolayı size de tavsiye ediyorum. Yani çektiği şu güce bir bakalım ne çekiyor. Bir şu cihazı ampermetre şeklinde getirdim. 10 ampere kadar ölçüyor. Cihazın üstünden yükü geçirelim. Evet, bir ucunu artıya, bir ucunu eksiye veriyorum. Yük cihazın üstünden geçiyor. Yandı. Evet, 0.2. 1 metre şerit led 0.8 ile çalışıyor. Bu 0.2 ile çalışıyor. 1 metre şerit led'den de daha az bir elektrik tüketiyor. Yani 1 amper bile değil çektiği güç. Evet. Tavsiye ederim. Memnunum ben bundan.
Siz de faydalanın istedim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.